Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eşya, e, yeni eşyalarımızı göstereceğim. O da böyle oyuncak gibi bir şeyler. Defter, kalem gibi böyle. Okul eşyaları da var tabii ki de. Şu an İzmir'deyiz. İzmir'de halam geri gelmedi. Şimdi gösteriyorum. Şimdi şöyle defterlerle başlayalım. İlk önce şu olanında <laughs> başlayalım. Uyuyor, telefona bakıyor. Uyuyor. Böyle I'm sorry diye yazıyor. Böyle çizgili boyuyor bunu. Öyle seviyor çocuk. Bunu böyle kedili şöyle kedi yazıyor burada. Arkası da böyle sadece yüzünü gösteriyor. Bunun da aynı şekilde arkası aynısı ama yazı yazmıyor. İçinde boyuyor aynı şekilde böyle. Boyamış. Benimkini de geliyorum kalın ama lol falan yazıyorum. Böyle. Çizgili, bu da aynısı. Şimdi kalemlere geçelim. Kalemler. Kalemlerin kutusu da var. Kalemin kutusu. Sırayla başlayalım. İlk önce kurşun, kurşun kalemlerle başlayalım. Halamgilin evindeyiz de. Evet. Şöyle dönen bir kalemimiz. Şöyle. Sanki gerçekmiş gibi oluyor. Bu şekilde. Başınızı döndürüyor valla. Hiç bunu bakmayın. Bu da böyle çiçekli. Bunun turuncusu var. Onu da göstereceğim böyle.
Buradan denedim ben. Bize ilk masayı getirdiler.
Böyle aynı şekilde bu da ama bu turuncusu.
Masanın yeri burası.
Kurşun kalem, kurşun. Böyle de Begüm'ün kalemi burada. Pembe kalem böyle. Aynı şekilde. Bu da böyle. Ay, böyle. Bu da kurşun kalemli. Hepsi kurşun kalemli. Bir de böyle kutulu keçeli kalemler vardı. Onları çok güzel boyuyor. Sırayla göstereceğim. Pembesi. Pembesi çok güzel. Ama ben en çok sarısını seviyorum. Sarısını en son göstereceğim. Bu da aynı şekilde turuncusu. Bir de yeşil. Son olarak da ıı, şey sarıydı, evet.
Uzatsam bunu.
Evet, şimdi çok güzel, çok iyi bir şeyler göstereceğim. Onu merak ediyorsanız buraya yorumları yazınız. Ama bak, beni takip etmiyorsanız lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an getiriyorum. Kulakları yanlış oldu. Dur getireyim. Evet. Getirdim. Bunlar nedir arkadaşlar? Tabii ki lol bebekler. En son kendimkini göstermek istiyorum. İlk önce lol bebek bebeğimi Lol bebeğin.
Ne göre konuldu ya?
Şöyle kabı böyle.
Ay bu da sen bugün kare masayı çıkarmış, ben de çıkarsam mutfağın altlarını koysak.
Kışın var ya, kardan adam yapıyorsun. Halam ki almış bize. Dün gelmiştik.
Yok öyle bir de.
Şöyle küçük minnak çantası.
Bir de bu açılıyor.
Little Sister'lardan almış.
Acaba diyorum. Hı?
Böyle bir gözlüğü.
Sandalyeleri duracak burada.
Şöyle.
Onları koyacağım. Bir ayakları gözükecek örtü. Oraya alana kadar acaba öyle mi yapsak?
Böyle de bir hayvanı, petsi yani.
E şey masalardan zor odalarda.
Pet çıkıyor ya da Little Sister çıkıyor.
He, onu koyalım buraya.
Böyle.
Oraya alana kadar sence yapalım mı?
Arkası böyle. Gördüğünüz gibi şimdi sıra kendimkine. Bir de böyle altı takılıyor.
Sıkıldım ben de ondan.
Ama kendim başka bir şeyler de var.
Yıllardır. Bildim bileli o masa.
Onları bile göremedim. Onları birazdan göstereyim.
Ben onu aldım, onu değiştirdim.
Evet. Bu da limonlu çantası.
Yer açılır salonda da.
Çok güzel. Bunu aslında Barbie'ninizde yapabilirsiniz. Çok güzel. Bu iki çantayı da seviyorum.
Masa ne yapardın sence?
Çok güzeller bunlar.
Kalsın mı? Hı.
Ama bu Begüm'ün de böyle tutma şeyi.
Yok oraya masa alırsak bir şey olur da bizim masa.
Begüm'ün hayvanı. Begüm Hanım uyuyor. Onu göstereceğim birazdan.
Öyle yapacağım artık.
Bu da benim bebeğim.
Yemiyor.
İlk katmandan çıkıyor. İşte bu bebek. Şanslıyım ama. Böyle küçük bir ayakkabısı.
Apartmanda herkes Nazım sinirlerini burada ağlıyor.
Bir de hani biz, ben size dedim ya. Bak. Kabı da aynı şekilde koyuyorum.
Mutfağın güzel. Temiz.
Evet. Şimdi bunları geliyoruz. İçinde oyuncaklarımız var. Küçük oyuncak. Lol bebeklerin içine koymuyoruz.
Bir ayda kaç ay iki bin
Şunları aslında arkadaşlar siz bunları inanamazsınız. Bunlar silgi. Frozen silgisi böyle.
Ama yer yok salonda. Burası, dolabın yeri burası.
Şey, Elsa ve Anna. Takayım mı bunları be?
Sevim teyzenin dolabı burada. Aslında yeniden dolap yapılsa.
Takayım. Saçlar hariç çıkıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, takamadım.
Olur.
Takamadım be. Arkadaşlar bunlar çok zor takılıyor.
Unutmuyor.
Evet. Taktım böyle.
Ve dediğin gibi mesela bu masayı oraya koyduğumuzda onu oraya koyabilirsin rahat.
Bir de üstü aynı şekilde her gün. Ve Anna'yı da gösteriyorum. Anna'nın bir sürü eşyaları var. Saçı hariç çıkıyor.
Hı.
Aynı şekilde. Ayakkabıları var. Şöyle küçük minnak ayakkabılar.
Burada Sevim teyzenin burada.
Bunlar da çıkıyor şöyle.
Yapar.
Küçük ama kaybetme.
Hı hı.
Begüm aslında en çok aslında Elsa'yı sever.
He. Para vermesi lazım. Öyle yapmaz.
Dur, ters taktım da bunu.
Hı.
Evet.
Yani yoksa bilmiyorum ki.
Takıyoruz. Bu aslında silgi. Halam öyle almış. Evet, biz dün ilk gün geldiğim...
Şey biliyor gelmiyor ya. Halam biliyor.
Ay, dünden önce diyecektim.
O perde
Dünden önce ilk gün geldiğimizde o kadar heyecanlanmıştım ki.
artık annem de koyamıyor.
Babam geri bugün gitti. Kaç gün kaldılar onu bilmiyorum.
Kızlar getirdi ya sana.
Getirecek, inecek, çıkacak malzemeleri.
Ya dün mü gelmiştik hatırlamıyorum da. Evet, anladı böyle arkadaşlar.
Evet.
Koyuyorum hepsini. Şöyle de kapak şapkaları falan.
İşte bak kadın evinden iniyor.
Şapkaları olan köpek. Ben bunları aslında lol, lol bebekler için kullanıyorum. Little Sister'lara. Böyle. Bunun da aynısı ama şapkaları farklı.
O zamanlarda Semra seviyorduk apartmanı, mahalleyi. Sonra ben bu Nazlı olayından sonra
Böyle. Koyuyorum hepsini kenara. Ve diğer yeni oyuncaklarımızı göstereceğim.
yine gidilir imkanı.
Diğerleri de burada. Polly Pocket falan var. Küçük oyuncaklarımız var.
Aynen öyle.
Böyle köpeciklerimiz.
Burası güzel.
Bunu biz İstanbul'da bulmuştuk. Ee, bunu aslında Begüm buldu. Böyle dönen şey oluyor.
Öyle paranız olsa Semra.
Onlar, onlar kullanıyoruz.
Bu evi koymazsın vergin bile.
Yani bu kadar.
Ben de manzarası çok güzel ya.
Aynı şekilde böyle galaksi falan var.
Manzarası güzel olmasa ben o olaydan sonra
Galaksi. Çok güzeller.
hı hı.
Bunlar aslında buraya koymak istiyorum. Daha güzeller. Bu tokayı hiç göremezsiniz. Böyle. Bunu aslında Zümrüt ablam verdi.
İstanbul'da.
Dişçi Zümrüt ablam tabii ki.
Hı hı, işe girmiş. İlaç firmasına girmiş. Kız mühendis.
Gerçekten de çok güzel. Bir tane de bir eski dur.
Burada buradan sonra burada belediyeye girmiş.
Bir de bunlardan iki tane var. Böyle.
İlaç firması.
Şuraya koyayım.
Ferhat'ın çok
Bir de böyle çok eski bir oyuncağımız bu da. Yeni sayılmıyor bu. Eski araba bu şekilde.
Meteoroloji mühendisiymiş. Genel mühendisliği.
Ama güzeller. Kalemleri de gösterdiğim gibi.
Değil, okulunu yapmış.
Çok güzeller. Ama lol bebeklerin kapaklarına şey yapıyor. Çok kötü yapıyor. Delik açtı iki tane. Şöyle. Siz görüyorsunuz. Ben bilmiyorum.
Belediye bölümü.
Böyle. Çok güzeller. Ha, bak çıkardığım kabından da bunlar. Kalpli.
Meteoroloji.
İçinde slime var. Slime artık üstümü falan kirletiyor.
Ha, metroloji.
Yine üstümü falan kirletiyor. Gördüğünüz gibi kitaplarımızı da gördünüz.
Bir meteoroloji var, bir metroloji var, değil mi?
İşte böyle. Evet, şimdi Beko'yu gösterecektim en son arkadaşlar.
Onunkisi metroloji.
Göstereceğim. Evet arkadaşlar.
Evet, evet.
Dur göstereyim.
Olmuşlar. Bu oğlan ablasının oğlu
Uykucu Begüm uyuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepiniz. Görüşürüz.